Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Derbi görevleri açıldı. Derbi görevlerini yapacağız. Bu haftanın derbisi çiçekli derbiydi. Şu an ben nasıl hızlı derbi yapılır ve onu da size söyleyeyim. Ben önceden bunları hazırlıyorum zaten. Kasabayı da hazırlamıştım. Büyük ihtimalle o görevlerden sonra kasaba da gelebilir. 42 tane hazırda burada zaten şey var. Ziyaretçi var. Şimdi zaten burada buğday ektim. Bunu hızlandıracağım şimdi ben. Önce madeni alalım. Sonra bunu alacağım. Buğdayı hasat bittikten sonra. Sonra Hatice'de varmış hasat buğday görevi. Onunki biter, onu alırız. Belki havuç hasatını alırım. Bilmiyorum. Bakarız. Şimdi şöyle bir madenleri çıkartmaya başlayalım. Şöyle. Bundan sonra buğdayı alıp hızlandıracağım görevi. Hızlandıracağım yani orayı. Çünkü çok sıkıcı olur. Şöyle 36. Hızlı bir şekilde yapayım hemen şunları. 46, 49. Şunu 15'te kalsın bu. Şurada 40 kalsın. O 6 taneyi de ona kullanalım. Kazmam hiç kalmamış ama. Yetmezse kazmayı kullanırız. Yedek hesaplarda da alacağım. Önce bugün huzurlu ana hesabımın görevleri bittikten sonra diğer hesaplara geçeriz. Şundan 3 tane kullanımı bitsin. Evet. Önce bunun görevlerini bitireceğim. Bunun videosunu hazırlarım. Ondan sonra da diğer hesaplara geçeriz. Bu huzur bir hesabı. Zaten hemen bitiyor. Aynı gün bitiriyorum görevleri, biliyorsunuz. Şimdi bu bitti. Şimdi ben bunu alıyorum. Ve hızlandırıyoruz burayı. İyi seyirler.
Evet arkadaşlar, hasat görevi de bitti. Burayı ben hızlandırırım. Şimdi ikinci hasat görevini alacağım. Hatice'nin bitince. Ondan sonra bakarım hangi görev gelirse onu alırız. Şimdi böyle burada bitireyim. Birazdan tekrar videoya girerim. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci hasat görevini de aldım ben. Hatice bitirdi görevi. Ondan sonra ne görev alacağız? Büyük ihtimalle havuç alırız yine. Şimdi ben buraları yine hızlandırayım. İyi seyirler.
Evet arkadaşlar, bunu da bitirdik. Maden alamıyorum maalesef. Sıra görev bekleyeceğiz. Görev gelince ben tekrar videoya girerim. Sizin için 20 saniye, benim için 20 dakika sürdü tam bu. Diğerki de aynı şekilde 20 dakika sürmüştü. O sırada da görmüşseniz TP kasıyorum. 103 olacağız. Şu 3 kat TP güzel oldu. Neyse video uzun olmasın. Ben şey alınca gelirim tekrar. Görev alınca gelirim. Evet arkadaşlar, şimdi kasaba görevi aldım. Ama bunu da sabahtan beri yine bekliyoruz. Şöyle bitireyim. Ondan sonra şeker kamışı alacağım. Sizinle birlikte. Onun da görevi bitmeye yakın gireriz. Çünkü saat şu an bayağı geç oldu. Saat tam 1'e 10 dakika var. Görev gelmedi ya. Vallahi çok uğraşıyorum arkadaşlar şu derbi görevleri için. Bir de buğday hasat görevi geldi. Herkes buğday hasatı yaptı. Havuç hasat görevi geliyor. Onu yapıyor. Gazete havuç şey dolu. Mısır, buğday dolu. Şöyle 23 tane olsun da. Bu arada burada asker dememin sebebi de Clash of'tan kalmış ya. Clash of oynarken fark ettim bugün. Askerler askerler diyorum ya burada. Bu da 23 oldu. Şimdi hemen bunu alacağım. Zaten kamışları ektim oraya gördüğünüz gibi. Bunu hızlandırmam. Çünkü bayağı uzun sürer. Bunun görevleri bittiği gibi direkt huzur 2'ye geçeceğiz zaten. Şöyle sizlerle birlikte şunu bir toplayayım.
Şöyle 127 falan olması lazım ya da 125 oldu. Tamam. Ben bunları ekerim, biçerim. Bu da bitmeye yakın girerim tekrar videoya. Belki yarına kalır, belki bu gece bitiririm bunu. Şimdi görüşürüz. Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şeker kamışı görevini ben bitirdim. Videoyu almadım orayı belki de. Şimdi kasaba geldi, onu yapacağız. Şöyle 23 tane buradan ziyaretçi ben hızlı bir şekilde yapayım. Sonra maden alayım. Sonra iki görev kalacak galiba. Ondan sonra da bu biter. Huzur 2'ye devam ederiz. Şöyle hızlı bir şekilde yapalım. Dediğim gibi derbi hızlı yapmak, hızlı bitirmek istiyorsanız önceden ayarlayın böyle benim gibi. Hemen bitirirsiniz. Aynı gün bitirmek istiyorsanız. Tabii ben birazcık bekledim. Çünkü görev bulamamıştım. Şöyle hızlı bir şekilde. Şunu da yardım aç. 20, 21, 22, 23. Bu bitti. Atmalı kazandık galiba. Bunları böyle alamıyorum daha ben. Şu yeni geldi. Şunu alalım. Sonra iki görev kalacak. Onu da bekleriz. O da gelince bitirir. Sonra videoyu ben size atarım. Şöyle hızlı bir şekilde. Kayıttayız değil mi? Hı. Şöyle hızlı bir şekilde yapalım. Sonra huzur 2'ye geçerim ben hemen. Onu da bitiririz görevleri. 35 tane varmış bizde dinamit. 34, 33, 63 oldu. 67. Hızlı bir şekilde yapıyorum ben de hemen ki hemen bitsin. Şöyle 86. Kazma kalmadı bu arada hiç. Tamam, bununla da bunu bitirelim. 98 bitti. Tamam, ben yine şimdi burada videoyu bitireyim. Görev gelince devam ederiz.
Bakayım. Alamıyorum değil mi hiçbirini? Tamam. Neyse, ben görev gelince tekrar videoya giriş yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi kamyon görevi geldi. Onu aldım. Şöyle göstereyim. Sonra bir görev kalacak. Ondan sonra da videoyu editleyip size atmaya çalışırım bugün. Şimdi ben burayı hızlandırayım yine. Her zaman olduğu gibi. İyi seyirler.
I can't seem to look away. I'm hanging on to what you say. I wanna know you. I can't seem to look away. I'm hanging on to what you say. I wanna know you. I can't seem to look away. I'm hanging on to what you say. I wanna know you. I can't seem to look away. I'm hanging on to what you say. I wanna know you. I can't seem to look away. I'm hanging.
Son kamyonu da gönderdim arkadaşlar. Büyük ihtimalle yarısında keserim ben burayı çünkü video uzun olmasın. Sıkıcı olur. Şimdi de buradan bir şey alalım. Besleme görevini alalım. Şimdi şurada hayvanlarımı aç. Şunları besleyeyim. Şöyle 15 tane var. Tamam. Keçileri de besle. Kaç kaldı? Keçi tamam. Şunların daha var zamanı. Şunları da besledik mi? Tamam. Ben burada zaten bitmeye yakın gireceğim videoya yine. Çünkü videoyu uzatmak istemiyorum. Sıkıcı oluyor biliyorsunuz. Şöyle şunları besle. Tamam. Evet, 44 oldu. 180, 160, 170, 130 var işte daha. Hesaplayamadım. Hadi. Bu bitmeye yakın. Görüşürüz. Sizin için bir dakika, benim için bir saat 2 saat sonra. Evet arkadaşlar. Ve huzurun derbi görevleri burada biter. Şimdi ben bunu editleyeyim. Sizinle birlikte paylaşayım.
Şöyle bitirelim şu görevi de. Hemen Huzur 2 hesabındaki videoya devam edeceğim ben bundan sonra. Bitti. Ekstra görev aldı. Ekstra görev almayacağım. Evet, şimdilik benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Huzurla kalın.